Galiba bu hatalı ya. Çünkü hiçbir şekilde yani birbirine uymuyor. Ya burada gösterdikleri yanlış. Bu böyle geliyor. Kamera böyle durmuş. Yanında duruyor. Böyle girecek diyor. Böyle nereye girsin ki yani bu? Nereye girebilir? Cidden ben bunu anlayamadım. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Yani böyle olur. Buna da bir tane şey girer. Ama yani bilmiyorum. Anlamadım şu an. Bir kere o tabanına, yani bu taban dediği hangisi şimdi? Bunun ikisi farklı mı birbirinden? Farklı mı? Doğru mu görüyorum? Doğru görüyorum. Bir tanesinde vida girişi var. Bunda var. Bunda yok vida girişi. Bir tanesi normal. Anlamadım. Burada gösterdiği vida girişli. Vida girişliği bir şey bağlamış mı? Hayır. Yanlış. Burada gösterdiği tabanla bunun altını taktığı tabanın birbiriyle alakası yok ki. Burada başka bir şey gösteriyor. Orada başka bir şey gösteriyor. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Şimdi yani bunlar birbirine nasıl girebilir ki? Ben anlayıp döneceğim. Evet, geldim. Ama hiçbir şekilde bunu buna takamadım. Yani hiçbir şekilde uymuyorlar. Ben zaten bunu elimde gezdireceğim daha çok ama böyle olursa da güzel olurdu. Dediğim gibi ben bir sonrakinde bunu çektiğim videoları ve fotoğrafları sizlerle paylaşacağım. Eğer onu anlarsam tekrar bunu ben size anlatacağım. Şimdi anlatamadım, o zaman anlatacağım. İşte böyle. Bunu Allah Allah. Tam yapamadım. Aa, olmuyor. Bunda bir sıkıntı var. Birbirinden farklı şeyler gösteriyor. Size de göstereyim ama yani şimdi tam parmağımın üstündeki yer bu ekran. Ama şimdi çok yakından bakınca anlaşılıyor. O ekran böyle netlemiyor.
Bu ekran, pardon taban. Ekran diyorum tabana. Bu taban bu değil yani. Bunun altındaki taban diye göstermiş. Yani bu taban o değil. Çok yakından bakınca anlaşılıyor. Yani o değil yani o. Tamam. Yani anlayamadım onu. Şimdi bunu bir açalım. Şarjı vardı. Açıldı. Ne diyor? Kart yok diyor. Bir tane kart vardı, onu bulup geleyim. Evet, geldim. Buldum sim kartı. Bu sim kart sanırım 8 GB'lıktı. Evet, 8 GB'lık. Şöyle gösterebilir miyim? Hadi. Eklemedi ama 8 GB. Şimdi ben bunun için özellikle 32 GB'lık bir hafıza kartı alacağım. Ama şimdi bunu sadece denemek için evde bulduğum bir sim kartını buna takacağım. Onunla bir video çekelim bakalım nasılmış. Kart yok. Şimdi bunun böyle yap diyor. Çıkardım. Sim kartını takmak için orada bir şey yazmış ama ona gerek var mı? Ona gerek yok. Hiçbir gerek yok. Zaten burada kocaman ışık çıkan yer sim kart yuvası. İnşallah yemez sim kartı. Nasıl takacaksın diyor. Şurası çıkıntılı yeri böyle gelecek. Heh. Taktık mı? Taktık mı? Hadi. Bozmayayım da. Şimdi öyle deneyeyim. Bozmayacağım bunu. Hayır. Pilim bitiyor. Ah, çok sinir bozucu. Hah, ekran. Ekran zaman aşımı varmış. Ben bunu anlamadım. Kullanma kılavuzuna bakacağım. Şimdi burada illa vardır çünkü SD kartı olmadan biliyorsunuz hiç videoda fotoğraf çekemem. Micro SD kartın takılması. Lütfen markalı micro SD kartı seçin ve kullanmadan önce bilgisayarda formatlayın. Bunu ben formatlamıştım. Bataryanın takılıp çıkarılması.
Hiçbir şey dememiş. Bununla alakalı. Takılmasıyla alakalı. Şimdi bunu yan taksak olmuyor. Düz taksak olmuyor. Ama onu takamadım. Böyle girer gibi oldu ama. Şimdi bu ekran zaman aşımı geçsin. Heh. Şu an 1080p'de. Nasıl video çekme şeyi? Nasıl anlatsam? Böyle sanki nesneleri enlemesini büyütüyor gibi. Olsun, zaten aydınlıkta bol ışıklı denizde çekeceğim için. Mesela şu an beni görüyorsunuz. Görüyor musunuz beni? Beni görün. Şu an büyük ihtimalle benim kafamı görüyorsunuz ama ben kendimi göremiyorum ışıktan. Öyle galiba kötü gözüktü benim görüntüm ama şeyden o. Şimdi oradan oraya yansıtıyorum falan. Ama şimdi ben bunun SD kartını nasıl takacağımı hala anlayamadım. Oldu mu be? Aa, video çekiyorum şu an. Şu an video çekiyorum. SD kart taktım. Evet, şu an video çekiyorum. Videoyu şimdi size izleteceğim. Deneme. Deneme 1 2 3. Deneme. Deneme. İçine düşmüş. Biraz karanlık olduğu için burası zor çekiyor ama 30 saniyede kapatayım. Evet, 30 saniyelik bir video çektim. Şimdi o videoyu izleteceğim size. Ha, zoom da yapabiliyor. Kaç x zoom yapıyor? En fazla 4x yapıyor. Zaten bu ucuz bir ürün olduğu için bundan beklentim çok yüksek değildi. Yani hiç kimse beklentisini yükseltmesin eğer alacak olan varsa. Yani bunun video ve fotoğrafları, SD kartı telefon takacağım. Şimdi ben bununla fotoğrafları ve videoları çekeceğim. Sonra onları bir sonraki videomda diğer çektiğim bisikletteyken çektiğim video fotoğraflar ve şu an çektiğim video ve fotoğraf çekeceğim, yazıları çekeceğim. Onları yapmaya çalışacağım. Ve bir sonraki videomda onları sizlerle paylaşacağım. Ne olmuş buna? Ekranda küçük bir çizik var gibi ama.
Video çekme, video çekme. Geçmedi. Ben çok küçük bir şey, önemli değil. Kamerada da gözükmez göstersem de. Ha, ayrıca hemen çok hızlıca, uzun bir video oldu. Ne kadar? 33 dakikalık video oldu ama hemen bir şey yapacağım. Bataryanın çıkarılması, takılması diyor. Onları hemen göstermek istiyorum. Çok uzun bir video oldu ama. Buradan mı? Hı. Tamam, burada batarya var. Hiç çıkarmayacağım, şey olmasın. Bu ne ya? Bu SD kart mı? Aa. Değilmiş. Şimdi şu bataryası ne kadar gösterebileceğim? Kamera. Heh. Şurası bataryası. Şurası. Burası bataryası. Başka bir özelliği şarj etme, kamerayı açma, kapatma, çözünürlük ayarlama. Ha, mod tuşundan ayarlara geliniz. Çözünürlük ayarlamayı şimdi yapacağım. Mod. Şimdi şurası mod tuşu. Şurası mod tuşu. Bu mod tuşundan ayarlara geldik. Şu an 5 megapiksellik çözünürlükmüş. Şimdi bunu 5 2 zoom yapıyor bu. Ben istemiyorum ama bunu. Mod. Heh. Heh, video çözünürlüğü. Heh. Gitme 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 gitme. Video çözünürlüğü. Demin çok düşük çekti çünkü videoyu. Bunu şaşırdım. Okey tuşu hangisi? Ha, bu okey tuşu. Ha. Biraz önce 1080'e 1080, 1920'ye 1080 çekmiş. Tamam, okey. Şöyle ekranı kayıyor. Şimdi fotoğraf çözünürlüğünü ayarlayayım. Pili bitti. Hepiniz şimdi zaten ben bunları şey yapacağım. Bir sonraki videomda sizinle paylaşacağım şey. Şu an yapmasam da olurdu. İşte böyle.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Böyle. Dediğim gibi bunu çektiğim videoları, fotoğrafları sizinle paylaşacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.